Hanım Köylü kanalından yine herkese merhaba arkadaşlar. Bahar kendini yavaş yavaş hissettirmeye başladı. Ee, birkaç fidanımız falan e, yeşillenmeye başladı. Şimdi biz de baharın gelmesiyle ikinci kümesimizi artık bitirdik hızlıca. Çünkü üçüncüye geçeceğiz. Bu videoda hemen ikinci kümesimizi kısaca göstereceğim. Diğerinin tıpatıp aynısı. Biraz daha işçiliğimiz iyi oldu. İlkinde bayağı bir acemilik çekmiştik. Tuğlalar falan çok daha simetrik örüldü. Ee, genelde hep geri dönüşüm malzemesi kullandık. İşte bildiğiniz şeylerden, mobilyalardan artan suntadan mesela kapı yaptık. Ee, ikinci el tellerden böyle havalandırma yaptık. Bayağı beş beş buçuk metrekarelik bir e, kümes inşa ettik. Burası rahatlıkla gezim alanıyla beraber işte yirmi yirmi beş hayvanı barındırabilecek kapasitede. Bu gördüğünüz yerinde geçen videoda bahsetmiştim. Ee, temeli için taş biriktiriyoruz. Bunu da önümüzdeki ay veya işte e, Mayıs ayı içerisinde inşa edip burayı tamamen ıslah etmeyi planlıyorum. Şimdi çoğu insan diyor ki ya bu kümesin arkasını niye boş bıraktın? İşte yerini daraltmışsın. Ondan sonra e, ne onun adı, orada epey bir büyük bir yer var ama burada her santimetre kare aslında planlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu sıradan şeftali ekili. Yani bir, iki, üç tane burada şeftali var. Ayrıca direklerde üzümler, direklerin ortasında üzümler ekili. Yani burası da aslında üç farklı şekilde kullanılacak. Hem tabanla yonca, hem burada üzüm, hem de şeftali fidanları olacak ve burası da her santimetre karesine kadar efektif bir şekilde, tertemiz bir şekilde kullanılacak. Tabii bu hurdaları falan tamamen kaldıracağız. Şu anda inşaat halinde olduğumuza bakmayın. Ee, iki tane Bielefelder tavuğum vebadan öldü arkadaşlar. Kurtaramadık. Bunları ilk aldığımızda çok acemiydim. Ee, bunların tabii ikili karma aşısını yapmamıştım. Ee, sonradan yaptım ama bağışıklıklarını yeterince güçlendirmedikleri için iki tanesi dışarıdan gelen serçeler tarafından veba kaptı ve e, öldü. Diğerleri iyi durumda. E, bu kadar Bielefelderimiz kaldı. Yani bunlardan da tabii ki üretmeye devam edeceğiz. Yani üç tavuğumuz, üç horozumuz kaldı ama bunlar yumurtlamaya başladığı zaman e, hemen kuluçkaya yatıracağız ve yavru almaya devam edeceğiz. Çok çok üzüldük eşim ve ben ama yapacak bir şey yok yani o hayvanlara altı ay yemek vermiştik. Kocaman da tavuk olmuşlar. Daha gör, görüyorsunuz yani şunların güzelliğine bakın. Orman tavuğu gibi.
Yapacak bir şey yok. Bunlara da gözümüz gibi artık bakacağız. Geçen videoda size ahududularla ilgili bir bilgi paylaşmıştım ama arkadaşlar yanlış bilgi paylaşmışım. Şöyle olmuş, ben hani erken ektik demiştim, burayı komple kaldıracağız demiştim. Evet, erken ektiğimiz konusunda hemfikirim ama göstermek istediğim şey, gördüğünüz gibi ahududularımız yeşermeye başladı. Ben bunların e, yeşereceğini düşünmüyordum. Çok zayıf görünüyordu gözüme. Ama e, yarısından çoğu şimdiden e, yeşillenmeye başladı. Özellikle Heritage cinsi, erkenci cinsimiz yeşermeye başladı. Gördüğünüz gibi. Bunlar hep yani on gün içerisinde oldu. Küçük küçük gördüğünüz gibi geliyorlar. O yüzden bahçeye, bu ahududu bahçesine hiç dokunmayacağım. Hatta ve hatta yüz adet daha sipariş verdim. yüz adet daha ahududu buraya ekeceğiz. Gördüğünüz ahududu mesela, bakın. Bunlar hep yeşerdi. Şu mesela gördüğünüz gibi buradan çıkmış. Çok güzel. Bu da çıkmış. Heritage'lar hemen kendini belli etti. Ya bu sıra komple güzelce yeşerdi. Birkaç günde suladık. Yağmur da yedi. Mis gibi oldu. Diğer aksu pembelerimiz hala e, yeşermedi. Çünkü bunlar geçici bir cins. E, en son yeşerecek. Bunlar on beş yirmi gün sonra artık e, kendini belli etmeye başlayacak. Biz de onu bekleyeceğiz. Şu bölgeye, hemen yanındaki bölgeye yüz adet daha dikeceğiz ve burası komple ahududu bahçesi olacak. Yani e, buraya ahudududan başka bir şey yapmayı düşünmüyoruz. E, iki yüz fidan bizim için fazlasıyla yeter. E, hem kendi reçelimizi, hem eşin dostun reçelini, hem de ufak tefek hani e, isteyenlere pazarlamak için e, yapacağımız reçel için bize vereceği meyve fazlasıyla yetecektir. Bakmayın yani burada yüz altmış metrekare burada olsa üç yüz, üç yüz metrekareden fazla alanda ekmiş olacağım sadece ahududunu. Yani beş yüz metrekarede nereden baksanız çilek ekmiş olacağım. Ee, ve çok ciddi bir burada şey oluşur, e, ürün oluşur, mahsul oluşur. İyi baktığımız zaman mahsul oluşur arkadaşlar.
Bu haftalık böyle. Ee, artık baharın gelmesiyle daha sık video çekmeye çalışacağım. Havalar soğuyunca, soğuk olunca insan dışarıda çıkamıyor, bir şey de yapamıyor. Ee, bir dahaki videoda seranın içerisini gezdireceğim. Ee, bu kümeslerimize sıva yapacağız. Onları çekeceğiz. Gibi gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize esenlikler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.